Depresyon uzun süren bir süreç midir? Yani yıllarca mı sürer yoksa aylarca mı sürer? Nasıl bir süreci vardır bunun?
Hı hı. Ee, şöyle, depresyon aslında e, tedavi edilmediğinde tabii ki uzun süren bir süreç. Yani kendiliğinden düzeliyor olmasını e, çok beklemiyoruz. Çünkü şöyle bir kısır döngüye giriyor danışanlar. E, depresif şikayetlerden dolayı biliyoruz ki beyinde de bir takım etkileri oluyor. Hani kim, beyin kimyasallarının da bir etkisi var. Yani hemen herkes zaten buna hakimdir. E, kişi depresyonlu olduktan sonra, hani depresyon belirtilerini göstermeye başladığından itibaren isteksiz oluyor. Yani hani gün boyu yatakta vakit geçirmeye çalışıyor, işlerini erteliyor, ilgi kaybı yaşıyor diyoruz ya ve hayattan zevk almamaya başlıyor. E, bu hayattan zevk almama bir süre sonra hayattan zevk almamayı da gerektiriyor. Çünkü yani getiriyor daha doğrusu. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmadığı için zevk alamıyor. Zevk alamadığı için yine hiçbir şey yapmıyor. Yani dolayısıyla bu şey gibi, dopamin çalışmıyor. E, çünkü ödül hormonu iyi hissetme, değil mi? Hiç, yani normalde günlük rutinlerimizde yapmıyoruz ya depresyondayken. Dolayısıyla iyi hissetme hormonları da çalışmıyor. Ee, biz yine hiçbir şey yapmıyoruz. Bu bir kısır döngüye doğru kendini götürmüş oluyor. Bu kısır döngüyle beraber sürekli olumsuz düşünme, ee, yani olumsuz, yani depresyonu sürdüren şey o olumsuz düşünme, her şeye karşı umutsuzluk, suçluluk, pişmanlık, yani bunların içerisinde sürekli debelenip durma. O yüzden bu durumu sürdürebiliyor. Yani o da dışarıdan bir yardım almadığımızda biraz zor ve kaos e, içerebiliyor danışan için. Bir de şöyle bir nokta var. E, bazen bir danışanlarla konuşuyoruz. Hani ne kadar zamandır böyle hissediyorsunuz diye soruyorum. E, Gamze Hanım, hatırlamıyorum diğer zamanları. Yani ilk nasıldı? Ben hep böyle kendimi mutsuz hissediyordum diye de söyleyebiliyorlar. Bu da şöyle. E, depresyon aslında e, bir süre sonra e, kişilik özelliğimiz gibi olabiliyor. Yani bizi bu açıdan etkileyebiliyor. E, daha işte daha melankolik, daha kolay, daha hassasiyet geliştirebiliyoruz, daha umudumuzu kolay yitirebiliyoruz, yine böyle olacak diyebiliyoruz, olumsuz gelen, genellemelerde bulunabiliyoruz, daha seçici algı diyoruz ya, her şey benim başıma geliyormuş gibi düşünülebilir, ben nerede hata yaptım diyebilir. Dolayısıyla artık böyle kişilik örüntüsü gibi olmaya başlıyor tedavi edilmediğinde. Bu noktanın altını iyi bir şekilde çizmekte yarar var. Çünkü böyle bilinen yanlışlardan bir tanesi, hani şey demiştik ya, her mutsuzluk depresyon değildir. Belli kriterler var. Ee, yani hani insanlar üzüntü hissettiğinde e, hayatları bir anda değişmez. Yani yine okuluna gider, işine gider, arkadaşlarıyla eskisi kadar sık görüşmese de yine de görüşür bir şekilde. Bu depresyonun olmadığını zaten gösteriyor. Depresyonu daha farklı. Ee, diğer durumda da işte şöyle söylüyor danışan, eğer e, Bunun terapiyle e, düzelebileceğini düşünmüyorsa ya da hiç böyle bir e, fikri yoksa tatile gideyim, yeni bir şeyler yapayım, geçer diyor. Evet, o tatilin belki iyi gelmesiyle, havaların güzelleşmesiyle geçiyor ama ufak bir te- tetiklenmeyle tekrar bu döngüye e, girebiliyor. O yüzden hani daha iyiydim, şimdi neden böyle oldu? Geçenlerde iyiydim ama burada e, yöntemde bir değişiklik yok. Orada sadece kısa vadeli, yani hani aslında böyle kan şekerini, şekerini yükseltecek yiyecekler yemek, hızlıca e, doymak, belki sonra hızlıca inişini beklemek ve sonra tekrar acıkmak gibi oluyor. Burada da e, hani dikkat etmekte yarar var.
Peki, bizi izleyenlere depresyon için, yani depresyonla ilgili tavsiyeleriniz var mı?
Yani şöyle, tabii ki birkaç tavsiyede bulunmakta yarar var. Ee, biraz önce anlatırken de sıklıkla böyle değinmeye çalıştım. Ee, depresyonda yani çok böyle gündelik, hani minimal rutinlerde bile bir atlanma e, söz konusu olabiliyor. Örneğin işte ev işlerini e, eskisi gibi yapamıyorum, yemek yapmak istemiyorum, e, sürekli uzanmak istiyorum ve yatmak istiyorum diyor danışanlar. En azından hani bizi izleyenler e, zorlansalar da bu rutinlerini yapmaya çalışırlarsa çok daha rahat yapabileceklerini göreceklerdir. Hatta şöyle bile olur, e, müthiş iştahsızlardır. Hiçbir şey yemek yemek isterler. Bir öğün yemekte normalde şey derler işte, ben normalde aslında iki öğün, üç öğün mutlaka kahvaltısız durmam ama e, şimdilerde hiç canım istemiyor. Hatta midem bulanıyor yediğimde diye söylerler. Ben de sıklıkla e, eski rutinlerine, yeme rutinlerine dönmelerini tavsiye ediyorum ve burada çok zorlanacaklarını ya da zorlandıklarını söylüyorlar. Ben de hep diyorum ki stratejiyi değiştirmeden sonuç değişmez. Böyle olsaydı, iyi gidiyor olsaydı zaten şu an biz bu konuşmayı yapmıyor olurduk. O yüzden yöntemimizi değiştirmek zorundayız ki bunlar zaten araştırmalarda ispatlanmış yöntemler. O yüzden minimumda da olsa eski rutinlere yavaş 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 dönmeye çalışmak, ama tabii ki bu oradaki şikayetlerini tamamen halletmeyecektir ama biraz daha en azından daha az hissedilir olacaktır bu yaşadıkları stres.
Peki, depresyonun en etkili tedavisi nedir?
Hı hı. Ee, yani şundan söz edebilirim. Şimdi depresyonun tabii ki burada e, derecesi çok önemli. Hani e, çok yüksek bir e, depresyon varsa belki bir e, psikiyatristle beraber hani kombine dediğimiz bir e, terapiyle e, psikiyatrik tedavi hani el ele aslında gidebilir. Ama e, daha çok şu an hani söyleyebileceğim şey kanıta dayalı terapileri daha çok öneriyorum. Bilişsel davranışçı terapi dediğimiz e, araştırmalarda ispatlanmış ev ödevlerini içeren, danışana bu süreçte yani yaşantıladığı bir kısır döngüsünün e, olduğunu, e, hangi tür yeni davranışlar gösterirse e, bunların üstesinden gelebilir. Yani aslında bir beceri geliştirme ve zorluklarla mücadele etme e, kısmında destek sağlayabilecek bir terapi mutlaka öneriyorum. Bu da çok önemli. Çünkü hayatta e, yani mesela bazen şöyle der doktorlar, bunları hep böyle duyuyorum danışanlarımdan da. E, bana dediler ki işte Gamze Hanım stressiz bir hayat sürmem gerekiyormuş. Ben de diyorum ki bu mümkün mü? Çünkü pandemide herkes evdeydi, kimse bir şey yapmıyordu ama çok mutlu mu hissediyordunuz kendinizi? Yani e, hani çünkü çoğu zaman danışan şey diyordu işte evde olsam, beş gün dışarı çıkmasam, on gün dışarı çıkmasam e, bir rahat edeceğim ki Gamze Hanım dediklerinde ben de onlara dedim ki nasıl nasıl hissediyordunuz? Yani çok kapana kısılmış çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Bu beklemediğim bir şeydi. O yüzden bir şey yapmamak ya da stresin olmaması bizi mutlu etmeyecek. Stresin olması fakat bizim bunu yönetebiliyor olmamız. Bu noktada aslında e, bu davranışları e, bize öğretebilecek, bu düşünceleri bize öğretebilecek sistematik bir e, terapi almaları, onları hayat boyu bu e, hani hayatı e, daha e, kolay bir şekilde yaşamalarını sağlayabilecek bir faktör. O yüzden stressiz, stres olmadan, işte gergin hissetmeden bir hayat yaşamalıyım doğru bir durum değil. Çünkü şöyle söylüyorlar, en ufak bir olumsuzluk hissettiğinde böyle hissetmemeliydim. Ama üzüntü de temel bir duygu, kaygı da temel bir duygu, utanç da temel bir duygu. Yani bunlar aslında mutluluk da eşdeğer bizim için. Çünkü üzüntü hissetmezsek sürekli tekrarlanır. Yani işte haksızlık yaşarsak bunu nasıl bize belirti verecek? Yani şey gibi diyelim, e, olumsuz bir duygu e, hissetmezsek hayatta, yani mesela bir yemek yiyoruz diyelim. E, yediğimiz e, yemekte bir olumsuzluk olduğunu, yani mesela işte e, zehirlenmemize ihtimal verebilecek herhangi bir tadı almadığımızı düşünelim. Hiçbir olumsuzluğu yaşamadığımızı düşünelim. Ne olur? Ölürüz bir süre sonra, değil mi? Hiçbir belirti yok. Rahatsızlık hissettirebilecek hiçbir durum yok. Bir süre sonra.
Aynen.
E,
Ağrıda da aynı şekilde. Eğer ağrıyı hissetmezsek vücudumuza birçok zararlar gelebiliyor. O yüzden bunları hissetmek zorundayız diyorsunuz. Ama önemli olan hissederken bunu tolere edip biraz daha yönetmemiz lazım.
evet, evet. Evet, burada işte yani maalesef e, önceki yıllarda, belki şu an hala günümüzde de e, çok böyle mutluluğun üzerine e, konuşmalar, mutlu olmalıyız, e, hep mutlu hissetmeliyiz, böyle yanlış e, görüşleri çok fazla duyduk ve dinledik. Ve herkes böyle mutlu olma üzerine, anı yaşamada da hep böyle mutlu kalma, mutlu olma üzerine Bir inanç geliştiği için danışanlar da ufak bir e, mutsuzluk hissettiğinde eyvah böyle hissetmemeliyim. Yani üzüntüye de kaygılanma. Hani bir süre sonra o iki duyguyla bunu yaşamamalıyım. Sonra hayattan çekilmeye başlama ve işte eve kapanma, e, uyuyarak zamanı geçirmeye çalışma. Yani yedide sekizde yatma, ertesi gün dörtlere beşlere kadar tekrar uyumaya çalışma. Sadece hayatı bu şekilde e, geçirmeye çalışma. Ama biz de diyoruz ki hayır, yani hayatı gözüm yani hayatı gözümüzü açtığımızdan itibaren riskler de var. E, hani iyi günler de var, olumsuz günler de var. E, ve bize bütün olumlu duyguları hissettiren aslında olumsuz duygulardır. Yani bir meslek sahibi olurken ne kadar zorluklar yaşıyoruz değil mi?
Hı hı.
Yoruluyoruz, emek harcıyoruz, e, zamanımızı harcıyoruz ve sonra olumlu duyguları hissediyoruz. Bunların hepsini bu olumsuz duygularımızı aslında biz borçluyuz. Dolayısıyla bunlardan kaçınmamak gerekiyor. Burada duyguları, e, duyguların farkına varmak e, ve onlarla nasıl e, hani mücadele etmeden en azından kabullenerek nasıl yaşamayı öğreniriz, stresle nasıl baş edebiliriz? Bununla ilgili e, geliştirilmiş iyi bir terapi var. E, dolayısıyla buraya başvurmalarını ve hayatın kontrolünü ellerine geçirmelerini e, tavsiye ediyorum.
Peki. Hastalarımız diyor ki e, biz psikoloğa gidip ne anlatacağız? E, zaten bir arkadaşımla da konuşsam aynı şey ama sizin yaptığınız bambaşka şey. Hastalar sizden çıktıktan sonra hayatımız değişti diyor. Aradaki fark ne burada? Yani işte bu kontrolleri mi öğretiyorsunuz? Nasıl yapılacağını mı öğretiyorsunuz? Yoksa birçok insanın kafasında aslında şöyle bir şey var. Psikoloğa gittim, sadece konuşacağım ben. Ben anlatacağım, o dinleyecek. Aslında böyle şeyler olmadığını çok çok anlatmaya çalışıyoruz. Siz de işte bu kontrolleri nasıl başa çıkacağını öğretiyorsunuz. Sizin şu an anlattıklarınızdan onu görüyorum.
Hı hı, evet, yani bu da güzel bir nokta Murat Bey. Çünkü bilen kişiler şu ara tabii ki daha çok, onu söyleyebilirim. Hani son belki beş altı yıldır gördüğüm danışanlar gerçekten araştırarak geliyorlar. Yani şöyle işte bilişsel davranışçı terapi yapıyormuşsunuz. İşte doktorum yönlendirdi ya da araştırdım, bu terapi bana uygun diye geliyorlar. Tek tip bir tedavi yok ya, hani ben aynı şikayetle hem size geleyim hem başka bir kardiyoloğa gideyim. Aynı ilaçları alma ihtimalim var mı?
Muhtemelen farklı ilaçlar olacak.
Hı. Aynısı bizde de öyle. Yani hani e, yani şöyle diyelim, yani yedi yüzün üzerinde psikoterapi çeşidi var. E, siz nasıl e, yani hani bir hastanedeki herkes doktor sonuçta değil mi? Şikayetinize göre nasıl bir branşa gitmeniz gerektiğine karar veriyorsanız psikolog seçerken de neye ihtiyacınız var? Bazı danışanlar da çözüm istemiyorlar. Sadece nedensellik üzerine çalışmak istiyorlar. O zaman diyoruz ki psikodinamik, psikanalitik psikoterapiye gidilebilir. Yani benim yaptığım bir terapi değil. Ama daha çözüm odaklı bir terapiye gitmek istiyorum. Ee, oradaki Zorluklarla baş etmeyi öğrenmek istiyorum. E, nedenselliği de tabii ki konuşuyoruz ama daha çok gezindiğimiz kısımlar günümüzde. Yani çünkü ben bu anı kontrol edebiliyorum ve yarınımı kontrol edebiliyorum. O yüzden daha çok konuştuğum alanlar bunlar. Tabii ki geçmişin de referansını alıyorum. Yani neden bu şekilde hissediyor ya da neler yaşantıladı, benzerlikleri nelerdi, ailesinin yapısı nasıldı, bunları tabii ki konuşuyoruz ama daha fazla zaman harcadığımız kısım şu an bu zamanda. Hatta ölçekleri verirken de son bir iki haftaya zaten e, baz alarak e, danışanla görüşüyoruz. Dolayısıyla danışanların evet bu bilinen, hani sadece gideceğim, konuşacağım, konuşacağım ama böyle istemiyorsanız çözüm odaklı terapiler de var. Yani bilişsel davranışçı terapi bunun için bir hani seçenek. Burada ilk seansta danışanlarla görüşüyoruz. Tanışma seansı oluyor. İşte ölçeklerimizi, yani eğer bu bir şeyse, bir psikiyatrik e, sorunla ilişkiliyse eğer, Ee, o zaman hani yine işte ölçeklerimize de değerlendirme yapıyoruz. Onun dışında tabii ki kişiler, kişiler arası sorunlarla ilgili de görüşebiliyoruz. Ee, sonra başlangıç noktamızı belirliyoruz, beklentileri konuşuyoruz. Sonraki e, seansta yine tabii ki tanışma seansını ayırabiliriz. Danışan hangi sebeple geldiğine bağlı. Sonra formüle ediyoruz. Hani danışanın neye ihtiyacı var, neler yaşamış, hayatındaki kısır döngüler neler. Bunlara baktıktan sonra danışana aslında bir psikolojik eğitim veriyoruz. E, hayatındaki e, ona e, zorluk çıkaran düşünce tarzları neler, davranışlar neler? Bunu beraber ele alıyoruz aslında. Danışana direkt şunu yapın demiyoruz. Beraber konuşuyoruz. E, yapılan çalışmalardan söz ediyoruz, deneylerden söz ediyoruz. Sonra e, beraber bununla ilgili yapılması gereken literatürdeki önerilerden konuşuyoruz. Sonra danışan bunlara karar veriyor. Yani hani E, o direksiyonda oluyor. Biz e, kılavuz oluyoruz onlara. Yani Yandex oluyoruz. Danışan rotaya giriyor. Biz de seçenekler sunuyoruz. Yandex'te böyle yapmaz mı? bir, iki, üç. Der ki birden gidersen şu kadar kısa, şöyle ikiden gidersen. Biz de e, danışana diyoruz ki bunlar bunlar öneriliyor. Gerekçeleriyle beraber konuşuyoruz. E, danışanın burada aslında bilişsel olarak, yani zihinsel olarak anlamlandırıyor olması bizim için çok önemli. Çünkü bu yani psikolojik eğitim dediğimiz yapıyı anlatma, danışanda gördüklerimiz, önerilerimiz kısmına danışanla konuştuğumuz andan itibaren danışan çok hazırsa inanın hani çoğunluğunu yaparak geliyor artık. Ben ne demek istediğinizi çok iyi anladım bu seanstan itibaren diyor ve danışan gerçekten müthiş değişimle ilerliyor. Bize de büyük bir motivasyonu kalıyor. Çünkü bunu fark ediyorum ya da şöyle geliyorlar. Ben aslında biraz böyle tahmin ediyordum ama birisinin bana, bir uzmanın özellikle ki bana evet bunu e, önermesini belki bekliyordum diyor ve çok iyi bir şekilde devam ediyor. E, ödevlerini düzenledikçe, terapi görevlerini düzenledikçe e, bir sonraki seanslarda tekrar düzenliyoruz. Aslında Davranış repertuarını zenginleştiriyoruz. Yani çantasında tek bir alet olmuyor. E, bunu da yapabilirsiniz stres anında, bunu da yapabilirsiniz. Yani bir sürü şey biliyor ve nüks minimumda, yani en minimumda öyle söyleyebilirim. Çünkü yani benim alerjim var ve kullandığım bir ilacım var. Her defasında doktorun kapısını çalmıyorum. E, yine belirtilerim başladığında gidiyorum, benim bir yöntemim var neticesinde, içiyorum ve e, o semptomlarımı tekrar hani e, hallediyorum. Dolayısıyla burada da e, danışan artık kendini, e, direksiyonda çünkü oydu, zaten ben zaten yoktum. Artık hani arabasını alıp iyi bir şekilde öğreniyor. O tekrar davranışlardan sonra e, sürecini devam ettirmiş oluyor ve kazanımlarla ilerleyen bir süreç oluyor.
Yani yeniden gel, gelse bile, siz olmasanız bile onu nasıl çözeceğini zaten biliyor artık ve bu durumu çözüyor.
Evet, yani aslında e, terapinin çıkış noktası da bu.
Peki.
Burada danışanı yetkinleştirmek hedef. Yani sürekli onu bizimle bağlantı kurma ihtiyacı hissetmemesi. Onu yetkinleştirmek. O yüzden onu direksiyonda olmasının sebebi de onu öğretiyoruz ve sonra biz oradan ayrılıyoruz.
Hı hı.
Ee, önce haftada bir görüşüyoruz, sonra on beşte bir, sonra ayda bir terapi tamamlandıktan sonra ve şöyle de diyemiyoruz bu arada, merak ediyorlardır belki kaç seans diye mutlaka böyle soruluyor. Yani kişiden kişiye değişir. Sizdeki tedavi de öyledir. Hani başkasında ki tedavi bir başkasında işe yaramayabilir ya da daha kısa sürebilir ya da daha uzun sürebilir.
Hı hı. Yani.
Bizde de öyle. Çünkü insanlar biriciktir. Zaten bu mottoyla hareket etmiyor olsak herkes aynı tip. Ee, yani o hani protokoller diyoruz. Orada bir belirlenmiş yönergeler ve bir gidişat var. O zaman herkes anksiyete bozuktu. O zaman maille gönderirdik ve herkes yapardı ve iyileşirdi. Kişiye göre değişiyor ama bir süre sonra artık hedeflerimizi tamamladıktan sonra on beşte bire inip danışanın bu süreci nasıl yürütüyor, hani terapi sıklığını azalttıktan sonra ayda bir, üç ayda bir, yılda bir kez diyoruz. Yani dört beş kez daha görüşüyoruz ve sonra sonlandırıyoruz terapiyi. Ve danışanlar hayat boyu bu becerileri edindikleri için devam edebiliyorlar ama hedef bu zaten.
Yani balık tutmayı öğretiyorsunuz, aç kalmıyorlar artık. <laughs>
Evet, öyle olmasını umuyoruz.
Biraz önce e, ilaçlar dedik. Hastalar kendi ilaçlarını da alabiliyor dediniz ama bir de gerçek hayatta bir depresyon ilaçları var. Depresyon ilaçları, anksiyete için kullanılan ilaçlar ve depresyon ilaçları görüyorum ki birçok hastada böyle yıllardır kullanıyorlar. Yani bu e, gerçekten yıllardır böyle bir e, depresyon ilaçlarının veya anksiyete ilaçlarının kullanması doğru mu? Ne kadar doğru? Bir yerde hata yapıyorlar mı? Çünkü e, o kadar uzun süreli kullandığında gerçekten o, o kadar uzun süreli ihtiyaçları var mı? Bir de kendi başlarına ilaçlarını kesiyorlar. Ne kadar doğru? Bu konuyu sormak istedim.
Evet.
Şimdi izleyenlere böyle yanlış yönlendirmek istemiyorum ama hani sizin söylediğiniz, evet komşum şöyle bir ilaç kullanıyor, ben de bir kullanayım. Ya da işte doktor bir kere başlatmış, on yıl boyunca devam ediyor danışanlar. Bu ilaçları hiçbir takibi yok. Bazı durumlarda gerçekten o ilaçlara çok ihtiyacı oluyor danışanın, çünkü terapide ben ulaşamayabiliyorum. Yani ajite dediğimiz, yani danışanın aslında ödevleri yapabilecek kadar daha düşük düzeyde değil stresi. Yani beni anlayabilecek, terapiyi anlayabilecek, o davranışları yerine getirebilecek durumda olmayabiliyor. Çok yüksek olması gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Ortanın altındaysa da ilaçlar fayda etmiyor. Yani ilacın aslında içmesine de gerek yok.
Hmm.
Böyle bir bilgi de var. Hatta bazen e, Çapa'da çalışırken e, orada Çapa Tıp Fakültesinden e, yönlendiren e, psikiyatristler şöyle e, yapıyorlarmış ve çok hoşuma gidiyordu o zaman. E, bu hani bahsettiğim testlerden yapıp e, senin depresyonun e, şu an terapiye müsait. O yüzden biz sana ilaç veremeyiz. O yüzden sen bir e, terapiste gitmelisin. Böyle dedi e, psikiyatristim diye yönlendiriyorlardı. O yüzden bunların çok farkına varmak gerekli. Bir. İkincisi, e, burada daha kalıcı iyilik hali yaratmak istiyorsak hayatta her zaman zorluklar olacak. Bunu dış e, motivasyonla mı, hani neyle gerçekleştirdiğimizin büyük bir önemi var. Çünkü bir zaman sonra bu ilaçlar aslında baskıladığı için e, yani hani işte duygularımızı, belli düşüncelerimizi, stresimizi e, bizim aslında baş etme gücümüzü de azaltan bir faktör haline getirebiliyor. Yani o kısır döngü biraz biz ilaçlarda sokabiliyor. Yani burada çok önemli aslında bu husus. O yüzden e, hani görüşmek gerçekten gerekliyse bu ilaçları almak, ama bu da burada da gerçekten terapiye kişi uygun değil mi? Hani buraya bak, bakılmasını çok öneriyorum. E, çünkü illa ilaç alarak e, tedavi vardır gibi bir şey şu an hani bilim olarak söyle, söylenmiyor. En azından güncel çalışmalardan bunu söyleyebiliriz. Sadece terapi de bunu halledebilir diye bir genelleme de bulunamayabiliriz ama en azından bir e, terapiden başlayarak belki bir şans vermek. Biz zaten şöyle yapıyoruz, hani bir üç dört hafta içerisinde danışanda bir iyilik hali var mı, terapiye yanıt veriyor mu, buraya bakıyoruz. Zaten ben gerekli gördüğünde bunun bir e, psikiyatristle kombine giderek, yani beraber giderek daha iyi yanıt vereceğini, sonra terapideki kazanımlar devam ettikçe de yine psikiyatristle iletişimde olarak, yani zaten mutlaka konuşuyoruz e, doktorla da. Dolayısıyla o da bizdeki terapi sürecine göre diyorum ki B D T aldığınızı mutlaka iletin. E, doktor ona göre ilaçları vermesi gerekiyor. Çünkü benim çalışma alanımı e, bırakması gerekiyor. Yani danışanın bir takım şikayetlerinin olması gerekiyor ki ben de çalışabileyim. E, o semptomları bizim, yani o belirtileri, zorlukları bizim kendi gücümüzle e, halletmemiz daha önemli. E, yani bu şekilde görüşülerek ama direkt e, bunun tedavisi bir ilaçtır ve her defasında ve çok fazla ilaç kullanıyoruz. Biraz da bilinçsizlikten dolayı aslına bakarsanız. E, yani hani terapiyle halledilmediğinde belki e, alternatif olarak düşünülebilir diye e, düşünüyorum.
Peki e, size gelen hastalar ilaç kullanıyorsa antidepresan veya depresyon ilaçlarını, bu ilaçları kesmek mümkün oluyor mu zaman içerisinde?
Şöyle, bu şekilde çok fazla hani sizin de şahit olduğunuz şeyler de var. Şöyle yapıyoruz. Biz başlıyoruz ve danışanla hani şey diyorlar bu arada ilk geldiklerinde, ben işte ilacı bırakayım mı? İlacı ne zaman bırakacağım diye zaten bir motivasyonu başlıyorlar. Biz de şöyle diyoruz, hayır ilacınızı kesinlikle bırakmıyorsunuz çünkü bir çekilme etkisi olabilir. Biz de bir hani ilacı kullandığı halde bile biliyorsunuz belirtileri zaten oluyor danışanların. Dolayısıyla başlangıç noktamızı belirliyoruz ve biz terapiye başlıyoruz. Sonrasında danışanla hedeflerimizi tamamladık, işte bu yola çıktık. Bir psikiyatrist tarafından başlandıysa ve hala iletişimdeyse onunla görüşerek, yani bir doktor kontrolünde görüşerek yavaş yavaş ilacın sonlandırılması bizim aslında terapideki, eğer danışan da bunu istiyorsa hedefimiz bu. Burada ilaç olmadan da danışanın bu becerileri geliştirebildiği, bu süreci yönetebildiğini görmek aslında en iyi hedef bakacak olursanız. Çünkü danışanda şöyle bir tedirginlik de oluyor. İlacı bırakırsam acaba daha kötü olur muyum da denilebiliyor ya bir açıdan. Sanki hani şey hep onu kullanması gerekiyormuş gibi. Terapi güvenli alan oluyor. Bir temel oluşturmuş oluyoruz. Doktoruyla görüştükten sonra ilacını azaltmaya başlıyor. Biz yine terapide devam ediyoruz. Sonra ilacını ortadan kaldırıyor. Devam ediyoruz. Danışanda herhangi bir e, yan etkisi yok, bir çekilme etkisi yok. Aynı şekilde zaten terapi görevleri de aynı, e, yani aynı kimyasallar, bir şey fark etmiyor. E, çünkü B D T'nin e, B D T ile ilgili yapılan nörobiyolojik çalışmalarda da e, aynı e, kimyasalların B D T sonucunda da e, beyninde ilaç kadar etki ettiğini zaten biz hani biliyoruz artık. Dolayısıyla doktor ilacı çektikten sonra da danışan aynı iyilik haliyle devam edebiliyor. Bunun mutluluğunu görmek de aslında güzel onlar için, çünkü büyük bir güvende de hissediyor. Hani zaten bunlarla da halledebiliyorum, bu yöntemlerle de zaten halledebiliyorum diye söylüyorlar. Çoğu zaten hani buna müsait şekilde gelmiş oluyorlar ama dediğim gibi hani e, kontrolde tutarak, hani terapist tarafından ve bir doktoru tarafından e, kontrollü bir şekilde ilacı e, bıraktırmak e, bir hedef oluyor.
Teşekkür ederiz.
Uzman klinik psikolog Gamze Karabulut Kök'ten depresyonla ilgili çok güzel bilgiler aldık. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz bizim programımıza katıldığınız için. Gerçekten depresyonla ilgili büyük aydınlanma yaşadık. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayındı.
Evet, Elit İstanbul Tıp Merkezi'nin sunduğu Doktor Murat Şener'le Sağlığını Dinle programının sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Sağlığını bizimle dinlemeye devam edin.